Ha, burada mıydın pehlivan? Ben de sağa geliyordum. Verdiğim mühlet doldu. Ne yaptın? Parayı denkleştirebildin mi?
Bak İlyas ağa, senin bizle ne alıp veremediğin var biliyorum. Ama bak bu yaptığın ne sana ne bir başkasına yakışır. Belki duymuşsundur, kulağına gelmişti. Ben daha yeni çocuğum oldu.
He.
Şimdi bak görüyorsun kalıplarını bile çaktık. Bir ev yapmaya niyetlendiydik biz. Var gel bu anlaşmayı bozmayalım. Gel ilk anlaşmamıza bağlı kalalım. Bak ben senetlerin günü geldikçe borcumu tıkır tıkır ödeyeceğim sana. Benim sözüm söz.
Ben anlaşma anlaşma bilmem. Evi buraya dikeceksin. Sonra ödemem dersen ben ne yapacağım ha? Oh ne güzel. Çökmüşün arsanın üzerine. Para mara yok. Ha nerede para? Ihmıh istemem ben. Bana paranın tamamını ödeyeceksin. Ha ödemem dersen o başka. O zaman giderim, kayınpederinin kapısına çökerim. Nasıl olsa kefilin o değil mi?
Kayınpedere gideceğim diyor.
He.
Size sardım diyorsun, gidip biraz da ona sarayım.
Düzgün konuş pehlivan. Ben hakkımı istiyorum.
Hakkını istiyorum. <laughs> Hakkını istiyorum.
Ne oluyor pehlivan?
Hakkını istiyorum.
Lan ne oluyor?
Sen şimdi bu arsayı alacağım diyor yani.
He.
Size rahat yüzü göstermem diyor. Burnunuzdan fitil fitil getiririm diyor.
Ne yapıyorsun lan? Ne oluyor oğlum?
Al arsayı! Al! Al! Çimentonu da! Çimentonu da!
Lan ulan ne istediysek bu hayatta sizin olmadı mı zaten? Alın bu da sizin olsun. Ulan biz ufacık hayaller kurduk be. Başımızın üstünde bir dam olsun istedik. Bir evimiz olsun dedik be, çok mu geldi İlyas ağa? He? Ulan biz niye geldik o zaman bu dünyaya? Niye geldik lan?
Veysel'im.
Alt tarafı bir evdi be. İki göz bir oda bir evdi be. Harammış bize. Sizin gibi insanların olduğu dünyada değil ev, hayal kurmak bile harammış. Ha varsa. Ha bana bak. Mezarcı İlyas. Bir daha sakın benim karşıma çıkma. Sakın.